İşte böyle Jane. Yıllardır görmüyorum kuzenlerimi. Yarın geleceğimi söylemiştim. Çok büyük sürpriz olacak onlar için.
Evet evet, güzel düşünmüşsünüz. Ama siz de bir sürprizle karşılaşabilirsiniz.
Neden Jane? Yoksa bana bir sürpriz mi hazırladınız?
<laughs> Olabilir.
İniyoruz efendim. Kemerlerinizi bağlayın.
Tamam Joe. Umarım Milton limuzinde bekliyordur aşağıda.
Evet efendim. Limuzin hazır. Aşağıda bizi bekliyor.
Çok güzel. Milton benim on yıllık şoförüm. Şimdiye kadar hiç geç kalmamıştır. Jane, kuzenlerime vereceğim hediyeleri göremedim. Hazır demiştin.
Ee, şey, hediyeler bagajda değil mi Joe?
Evet efendim. Hediyeleri bagaja koymuştum.
Hmm, tamam o zaman mesele yok. Haydi gidelim. Kuzenlerimi görmek için sabırsızlanıyorum. Amcamı da çok özledim. Kim bilir neler icat etmiştir ben görmeyeli. Milton, biz geldik dostum. Çık da bir yüzünü göreyim. Özledim seni. Benim sadık şoförüm.
Merhaba yakışıklı. <laughs>
Sen de kimsin? Milton nerede?
Yok Milton. Haydi atla arabaya.
Ne biçim konuşuyorsun sen benimle? Joe, ne oluyor burada?
Sürpriz.
Kuş kafeste. Hemen gidelim buradan.
Onu nerede saklayacağız? Gözlerden uzak bir yer olması lazım.
Merak etmeyin bayan. Çok güzel bir yer hazırladım. Gözlerden uzak, ıpıssız. Kimsecikler yok. Hem de her yere kamera koydum. Gelen biri olduğu zaman hemen göreceğiz. Ama merak etmeyin, oralara kimse uğramaz.
Saatlerdir gidiyoruz. Birazdan gece olacak. Daha çok yolumuz var mı?
Evet bayan, daha çok yolumuz var. Ama merak etmeyin, bu gece orada oluruz.
Bu gece mi? Of, dinlenmek istiyorum artık.
Sabret Jenny, Justin'in ailesinden on milyon doları alınca bol bol dinlenirsin. Hem de Hawaii adalarında. <laughs>
Ah, ne yaptınız bana? Nereye götürüyorsunuz beni? Ah.
Justin kendine geliyor.
Orada çantanın içinde bayıltıcı sprey olacaktı. Spreyi sık yüzüne, birkaç saat daha uyusun.
Tamam Jenny.
Neden yaptınız bunu? Yıllarca benim için çalışıyordunuz. Dünya kadar maaş veriyorum size.
Evet ama daha çabuk zengin olmak istiyoruz Justin. <laughs>
Bayıldı.
Daha ne kadar gideceğiz?
Bir saatlik yolumuz kaldı bayan. Kahretsin, bu da nereden çıktı? Bu ıssız yerde polisin ne işi var? Tamam, sakin olun. Bir şey yokmuş gibi davranın. Korktuğunuzu belli etmeyin. <laughs> Gecenin bir vakti hem de bu ıssız yerde hem de bir limuzinin içinde. <laughs> Ne işiniz var burada ya? Ben bu adamı tanıyorum. Papıldak. Eski komşum. <laughs> Ne yapıyor limuzinde ya? Papıldak. Ne haber eski komşum? Ne yapıyorsun gecenin bir vakti burada? Yanındaki de kim? Ya açsana kapıyı. Ben bu adamı tanıyorum. Polis falan değil, korkmayın.
İmdat, polis!
Beni kaçırıyorlar. Ben Justin Bieber.
Sustur şunu Joe.
Kaçırıyorlar.
Kim bağırıyor orada? Justin Bieber de kim? Ne adlar çeviriyorsun papıldak? Arkada kim var? Sana ne be? Bir git başımdan. Dur şu sahte polisin arabasını da havaya uçuralım da <laughs> ne olur ne olmaz. Artık gidebiliriz. <laughs> Alacağın olsun papıldak. İnsan eski komşusuna bunu yapar mı? Hadi beni vurdun. Arabamdan ne istiyorsun ya? Seni papıl papıl papıldatmazsam bana da Joker demesinler. Evime nasıl gideceğim ben şimdi? İşte geldik.
Nereye geldik biz? Kuzey Kutbu'na mı? Her yerde kar var. Şimdiden üşümeye başladım.
Burada kimse bizi bulamaz.
Ya o polis peşimize düşerse?
O polis değil. Polis kılığında bir dolandırıcı. O yüzden peşimize düşmez. Haydi siz çocuğu içeriye sokun. Ben de şu arabadan kurtulayım.
Tamam papıldak.
Bana papıldak deme.
Ama o polis sana papıldak diyordu.
O adamı o yüzden sevmiyorum zaten. Belasını da buldu işte. <laughs> Kuzene bak. Evinin önünü temizliyor. <laughs> Merhaba kuzen. Ne yapıyorsun?
Seni hiç ilgilendirmez.
Soran da kabahat zaten.
Neredesin bakayım dünden beri?
Hiç sorma kuzen. Beni bayılttılar. Papıldak denen o pörtlek göz vurdu beni, bayıldım kaldım öyle.
Niye bayılttı seni?
Herhalde adam kaçırıyordu. Justin Bieber midir? Patlıcan mıdır nedir? Ben de polis mi sandı, ne yaptı? Halbuki tanıyor beni yani. Eski komşum ya.
Kulaklarım yanlış mı duydu? Yoksa sen Justin Bieber mı dedin?
Justin Bieber.
Bieber değil kuzenim. Bieber.
Ya ha biber ha maydanoz. Bize ne kuzen?
Avanak kuzenim. Sen Justin Bieber'ı tanımıyorsun galiba. Kaçırılmış. Bütün televizyonlar ondan bahsediyor.
Çok meşhur biri herhalde. Papıldak kaçırdı onu, papıldak. Polise şikayet edeyim o zaman. Böylece intikamımı almış olurum. <laughs>
Hayır kuzenim. İntikamını başka şekilde alacaksın.
Ne yapacağız?
Justin Bieber'ı bulacağız ve kurtaracağız. Ama öncesinde onunla pazarlık yapacağım. <laughs> Böylece onu kurtardığımızda ondan son model araba isteyeceğiz. <laughs>
Gerçekten mi kuzen? Kendi araba mı olacak? Çalıntı olmayan. <laughs> Tamam, kabul.
Nasıl bulacağız onları?
Pörtlek gözlü papıldağın evini biliyorum ben. Gideceğiz, soracağız. Önce bir araba bulmamız lazım ama. İşte geldik kuzen. <laughs> Buldum. Papıldağın ortağı var bak orada. Oturuyor. Ona bir soralım bakalım neredeymiş papıldak. Merhaba Kıvırcık. <laughs> Ne haber?
Vay Joker! Bu ne hal dostum? <laughs> Polis kıyafetimi çaldın.
Yok Kıvırcık. Ben o işlere tövbe ettim artık. Çok çalıştım, polis oldum ya.
He.
Kıvırcık, papıldak nerede papıldak?
Bilmiyorum Joker. Artık ortak da değiliz zaten. Artık büyük adamlarla takılacakmış. Beni küçük görüyor.
Vay namussuz. Bak Kıvırcık, senin eski ortak Justin Bieber'i kaçırdı. Eski ortağın olduğun için senin de başın belaya girebilir.
Onu bulmalıyız.
Ciddi misin ya?
<laughs> İki gözüm önüme aksın. Çok ciddiyim. Ne dedin papıldak, söyle bana.
Tamam Joker, bak sakın benden duymuş olma ama bu papıldak Kardan Adam kasabasında eski bir bina kiralamış. Devamlı oraya erzak taşıyormuş. Belki de oradadır yani.
Tamam. Kardan Adam kasabası. Hmm, çok uzak orası ya.
Evet çok uzak. Yani adam kaçırmak için çok uygun bir yer.
Evet. <laughs> Çok teşekkür ederim Kıvırcık. Bu iyiliğini unutmayacağım dostum.
Önemli değil Joker. Benim olayla bir bağlantım yok yani.
Tamam dostum. Merak etme sen. Benim işim o çakal papıldakla. Hadi görüşürüz.
Aferin sana kuzen. İyi iş çıkardın. Bak yanımda dura dura zekan gelişti. Sayemde daha zeki birisi oldun kuzen. <laughs>
<laughs> Geç bakalım dalganı.
Of başım. Uh. Jane. Jane neden yaptın bunu bana? Sana güvenmiştim.
Adım Jenny tatlı çocuk. Jane değil. Yıllardır yanında çalışıyorum. Daha adımı bile bilmiyorsun. Neden yaptığıma gelince. Çünkü çabucak zengin olmak istiyorum. Ve senin milyonların var Justin. Şimdi bir kısmını alacağız. Böylece ben de zengin olacağım ve hayatım değişecek.
Bana ne yapacaksınız?
Daha karar vermedik Justin. Ayağına taş bağlayıp denize atabiliriz. Ama milyonlarca hayranın çok üzülür değil mi? Ama ailen bize on milyon dolar gönderirse belki de seni serbest bırakırız. Ama polise haber verirlerse o zaman milyonlarca hayranın senin cenazende buluşur. Son konserini orada verirsin artık. <laughs>
Tamam Jenny. Ailem istediğiniz parayı verecektir.
İşte bu güzel. Yoksa senin için çok üzülürüm Justin.
Bana gitarımı getirir misin? Gitar çalmak istiyorum.
Tamam, getireceğim.
Her şey yolunda mı? Evet. Kameralar çalışıyor. Yabancı biri geldiğinde hemen görebiliriz. Yalnız bu sistemi kurmak bana pahalıya patladı. Merak etme. Vereceğimiz para seni fazlasıyla memnun edecek. Tamam o zaman. <laughs>
Ne biçim bir yere geldik biz? Soğuktan ayaklarımı hissetmiyorum artık.
<laughs> Merak etme kuzen, az kaldı. Tarife göre şu ilerideki bina olmalı.
Umarım öyledir. Yoksa burada donarak öleceğiz kuzenim.
Haydi şurada duralım da binaya bakalım. Kuzen, sen burada bekle. Ben Justin Bieber'i kurtarıp geleyim, tamam mı?
Hayır kuzenim. Böyle plan mı olur be?
Ne yapacağız peki?
Öncelikle ben kendimi yakalatacağım.
Ne diyorsun sen be?
Beni yakalayacaklar. Sonra Justin'in yanına koyacaklar. Sonra ben Justin'le konuşacağım. Sonra onunla pazarlık yapacağım. <laughs> Onu kurtardığımız zaman <laughs> bize istediğimiz şeyi verecek.
<laughs> Değişik bir plan. Tamam, hadi öyle yapalım o zaman.
Tamam, ben şimdi gireyim binaya, beni bulmalarını sağlayayım. Ben yakalandıktan sonra dikkatli ol. Sen de yakalanma, yoksa bizi kimse bulamaz.
He, tamam kuzen, merak etme sen. Ben ikinizi de kurtaracağım.
Hadi ben giriyorum. Gözünü dört aç, tamam mı?
Tamam kuzen, merak etme dedim.
Nerede bunlar bakalım. Hmm, her yerde kameralar var. Muhtemelen beni görüyorlar zaten. <laughs> Birazdan gelirler. Gelsinler yakalasınlar beni. Ha ha, kimse var mı? Ah, elim acıdı be. <laughs> Kimse yok mu? Birisi geldi. <laughs>
Ne oldu? Neden çağırdın beni? Ön kapıda biri var. Kapıları tekmeliyor. Ben şimdi icabına bakarım.
Şu düğmeye basınca açılacak bu kapı ama soğuktan ellerim uyuşmuş. Ayağımla ba... Aa!
Kimmiş bu adam? Ne arıyor ki buralarda? Polis falan olmasın.
Hayır, üzerini aradım. Dinleme cihazı falan yok. Kendine gelsin, kim olduğunu öğreniriz.
Hmm, iyi. Hadi gel bir şeyler yiyelim.
Aha gittiler. <laughs> Justin! Justin! Çocuk çalgıya dalmış ya. Justin! Ya hayatın tehlikede. Çalgı çalacağım diye uğraşıyor hala. Justin! Efendim bayım, neden bağırıyorsunuz? Ya duymuyorsun ki beni. Hayatın tehlikede. Sen gitar derdindesin. Yok yok, hayatım tehlikede değil. Ailem on milyon doları verince beni bırakacaklar. <laughs> on milyon dolar diyor ya. <laughs> Kafayı tırlatmış çocuk. Evladım ne gerek var o kadar para vermeye? Merak etme, ben seni kurtaracağım. Nasıl yapacaksın bunu? Bak şimdi. Tanıdığım bir polis arkadaşım var. Çok zor durumda. Fakir, yazık. Ona dedim ki gel, ben Justin'in nerede olduğunu biliyorum. Onu beraber kurtaralım. Justin de eli açık, yardımsever bir çocuktur. Bize yardım eder. Edersin değil mi Justin? Ederim tabii. Nasıl yardımcı olabilirim ki size? Heh, bak şimdi bu polis arkadaşımın hiç arabası yok. Ona iki tane Ferrari, iki tane de Porsche versen yeter. Ben bir şey istemiyorum. Bu kadar yani. Tamam tamam. İki Ferrari, iki Porsche. Heh, tamam. Ben ona haber verdim. Birazdan burada olur, kurtarır bizi. Tamam tamam. Çok sevindim. Sıkılmıştım ben de burada zaten.
<laughs> Ya her yerde kamera var ha. Binanın çatısında da girecek yer yok. Nereden gireceğim ben görünmeden? <laughs> Mecburen kapıdan gireceğiz. Acaba polis mi çağırsam ya? <laughs> Gerçek polis. <laughs> Önce beni tutuklar. <laughs> Haydi bakalım Joker, çalıştır kafanı. Şuradaki kapıdan girerim.
Yine ne var? Bir misafirimiz daha var. Polis kılığındaki o palyaço buraya gelmiş. Ön kapıdan girdi şimdi.
Onu ilk gördüğümüzde işini bitirmeliydik.
Tamam tamam merak etmeyin. İşini şimdi bitireceğim.
Dikkatli ol Joe.
Kuzeni nereye götürdüler acaba? Justin kırmızı biberin yanındadır umarım. Kapı mı açıldı? Hemen saklanayım şuraya. Buraya gelirse arkasından saldırırım. <laughs> Ne biçim yer burası? Bir de güvenli demişti o pörtlek göz. O pörtleğin de işini bitireceğim ama. <laughs> Hepşu! <laughs> Erkek sen karşıma çık sahte polis. <laughs> Duvar varmış. Sen kim oluyorsun da Justin Bieber'i kaçırıyorsun? Al sana. <laughs> Bunu beklemiyordun değil mi? Hop! <laughs> Iska! Hop! Hop! Oh! Ulan yine duvara çarptım. Eh, şapkam düştü. Oh! Al sana. Kimse Joker'in kuzenini kaçıramaz. <laughs> Ulan bir yumrukta serildin ha. <laughs> Şimdi o papıldağı bulacağım, papıldağı. Pörtlek gözlü papıldağın da işini bitireceğim. O polis kılıklı soytarının işini bitireceğim. Yıllarca benimle dalga geçti zaten. İntikamımı alacağım. Yavaş al papıldak. <laughs> Beni bayılttığın yetmedi, arabamı da patlattın. <laughs> Kim intikam aldı gördün şimdi. Seni kahrolası. Sus bakayım. Aa. <laughs> Kimse polis Joker'le boy ölçüşemez. Haddini bildiririm ona. Şuralardan bir parfüm kokusu geliyor. Şu odada mı acaba? <laughs> Buldum seni. <laughs>
Bırak peşimi suratsız şey.
Ama çok kabasınız. Böyle iyi oldu. Şimdi kuzenle Justin Bieber'i bulayım. Polisi de arayayım gelsin. Bunları tutuklasın. Birazdan uyanırlar. Nerede bunlar ya? <laughs> Bir de şuraya bakayım. Müzik sesi geliyor. <laughs> Buldum sizi. <laughs> Beyler kurtuldunuz. <laughs> Hadi gidelim. Alo, kime diyorum ben? <laughs> Birazdan polis gelecek. Hadi. <laughs> Ya <laughs> müziğe dalmışlar. <laughs> Joker, kuzen, Biber, Justin Bieber. Biber misin, domates misin? Hadi ama la. Ama bak sabrım taşıyor ama ha. Benden günah gitti. Polis bekletilmez. Uyandınız mı uykucular?
Ne yaptın sen yav? Niye bayılttın bizi? Aa, ben bu polisi tanıyorum. Yolda karşılaşmıştık. <laughs> Demek bizi sen kurtardın.
Evet, ben kurtardım. <laughs> Demek Justin Bieber sensin.
Evet, <laughs> Justin Bieber benim. Justin'le bir anlaşma yaptık. Sana yardımda bulunacak. Üzülme tamam mı kuzen Joker?
Anlamadım. Neye üzülmeyeyim?
Ya hani sen çok fakirsin ya. Hiç araban yok ya. Justin sana iki tane Ferrari, iki tane de Porsche verecek.
<laughs> Harika.
Değil mi Justin?
Evet evet. Helal olsun sana arabalar.
Haydi gidelim buradan. Seni kaçıranları bağladım. Birazdan polis gelir. Ehe, burada toz olalım.
Neden toz oluyoruz? Sen de polissin.
<laughs> Polisim ama ben sivil polisim. <laughs> Bu kıyafetleri giymemem gerek. Ben arabayı kapıya çekiyorum. Siz de gelin hemen. Haydi bakalım beyler, gidiyoruz.
Ya yine üşüyeceğim ha. Neden seni buraya kaçırdılar? Afrika'ya falan kaçırsalarmış. Oh sıcacık.
Justin, seni nereye bırakacağız?
Kuzenlerimle buluşmak için geldim aslında. Ama kaçırıldım işte. Beni kuzenlerimin evine bırakabilirsiniz. Kimmiş senin kuzenin? Örümcek çocukla meraklı. Ne? O çocuklar senin kuzenin mi? Evet evet. Çok severim onları. Yıllardır görmüyorum. <laughs> Bak sen şu işe.
Ne oldu ki kuzen Joker?
Yok bir şey. Bir şey olmadı. Justin. Efendim. Kuzenime arabaları ne zaman vereceksin? Merak etmeyin. En kısa sürede vereceğim. Son model Ferrari ve Porsche'ler. Hem de ikişer tane.
<laughs> Çok güzel.
Evet, çok güzel. Teşekkürler Justin.
Teşekkürler Justin Bieber.
Hiç önemli değil. Siz benim hayatımı kurtardınız. İki arabanın lafı mı olur? İki değil, dört dört. Evet dört. Aman bir yanlışlık olmasın. Kuzenim çok üzülür. Değil mi kuzen?
Tabii çok üzülürüm.